Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim ecma'in ve bihi nesta'in. Yüce Rabbimiz Allah Subhanahu Tebareke ve Teala hamdü sena, onun bütün peygamberlerine Hatemül Enbiya salatu selam olsun. Cuma'nın hayrı, fazileti, bereketi hepimizin üzerine olsun değerli kardeşlerim. Beyan edeceğimiz sohbet, paylaşacağımız uygulama birçok alanda işlerimize yarayacak ve sır dediğimiz, Evliyaullah'ın makamı dediğimiz, evet, gizli ilimler dediğimiz hepsiyle alakadar olan, tecrübe edilmiş ve sakın ha bunu yaşadığınız zaman kimse anlatmayınız. Evet, bu uygulamayı özellikle Cuma günü, yani bugün Cuma günü, Cuma günü 41 defa yatsı namazından sonra, 41 defa bu duayı okuyacak. Okuduktan sonra hiç kimseyle konuşmadan yatsıdan sonra uykusuna girecek. Allah'ın izniyle uykuda gördüklerini hiç kimse anlatmayacak. Bunu kaç gün yapacak? Bunu 7 gün boyunca yapacak. Sadece Cuma günü değil, Cuma günü başlayacak. Cuma günden itibaren 7 günü üst üste bu uygulamayı yapacak. Sakın ha rüyanıza gelen öğreneceğiz şeyler, ilim olsun, sır olsun, hadim olsun veya başka alemde bilgi olsun, hiç kimse anlatmayın. Rabbim muvaffak eylesin. Bunu yaparken de muhakkak abdestli olalım. Sadece okunacaktır. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.